Evet, büyük bir mücadele bizi bekliyor. Yattara ve Serkay. Yattara attı, Serkay da attı. İkisi de kaçırdı.
Bravo İbo. İbo çok iyi. İbo biraz yüksek.
Damla!
İbo çok iyi.
Nagihan geldi attı. Damla kaçırdı. Nagihan attı, Damla attı.
İbo iyi gidiyor.
Evet, Efecan ve Semih geldi. Efecan attı.
İbo yükselt biraz.
Semih de attı. Efecan attı, Semih attı.
Bravo. İbo yukarı. İbo biraz yükselt.
Serkay attı, Yattara kaçırdı. Serkay ikinciyi de attı.
İbo 4-5 parmak.
Evet, Nagihan atamadı. Damla da atamadı. Şimdi ikisi de attı.
İbo 5 parmak.
Evet, her şey bu iki yarışmacının ellerinde artık. Hem kol hem bacak. Büyük konsantrasyon gerekiyor.
İbo biraz yükseltebilirsin.
Efecan attı. Efecan attı. Atakan zorlanıyor.
Gidiyor.
Atakan zorlanıyor.
Hadi gidiyor. Gidiyor.
Ve İbrahim kazandı. İbrahim kazandı. Ödül gönüllülerin. Ödül gönüllülerin.
Gerçekten.